Oğlum Emir abi gitti. Emir abi gitti. Tane bile puan. Direkt Resul'da yoklar ama. Oğlum Emir abi gitti direkt. Emir abi direkt Resul'da yok. Kumbal şu kombini versene. Şu kombini versene bana. Kombini sandık.
Yo, bu kombin benim.
La bir sal her zaman oynuyor zaten. Saçı sal, benim için saç önemli.
Aa, saçım gitti. Saçım gitti lan.
Saç işte önemli benim için.
Hı hı.
Ben saçı istiyorum.
Parası geri geldi. Bizim odanın parası geri geldi. Geliyor.
Amına koyayım ben niye ya?
Oğlum ben takipten çık, sus, ben takipten çık.
En son evde bir dilim kek yedim.
Canımı isterim. Lan. Dur. O beni takipten çıksanız da.
Para bile yok. 0 puan bu arada.
Factory'e atlıyorum amına koyayım.
İso şuraya gitsene İso.
Pardon pardon.
İso şuraya git amına koyayım.
Lava atlatabilecek mi?
Üste mi gideyim alta mı?
Bana ne?
Alta inerim ben ya.
Bakalım.
Lavi. Ece.
Siktir et ya.
Oğlum bizimkiler Resul'da bile yok amına.
Stadyuma atlayacağız. Stadyuma atlayacağız.
Ha yoklar.
Stadyuma atlayacağız.
Kim?
Bak susun, oyuna odak. Oyuna odak. Oyuna odak. Oyuna odaklanın. Oyuna odaklanın. Canlarım.
Bu arada birinci 41 puan. Birinci 41 puan. Dokuzuncu 15 puan.
Biz kaç puanız?
0.
Oo, 49 kill win geldi o zaman.
49 kill bir. Bütün haritayı vuracağız.
Kaçlık lobi bu?
30 amına koyayım. 30'luk girmişler.
Bana adam indi.
30'lukta 30'lukta vuramamışlar.
Bana adam indi. Bana adam indi. Ben dönüyorum.
Sessiz olun, sessiz olun, sessiz olun.
Yüklenmedi mi yoksa burada silah çıkmıyor mu?
Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Adam indi ki oğlum buraya. Şaka şaka gibi buraya adam indi. Var.
Adamlar burada.
Stadyumun içine geçeceğim de korkuyorum ya.
Kanka adamlar biz daha pozisyon alamadık ama.
Ben adamların daha nerede olduğunu bilmiyorum ki amına koyayım.
Sessiz olun biraz.
Oğlum ben adamdan kaçacağım diye suya atladım.
Ananı sikeyim. Bombaya oturdum lan.
Söyle infosunu.
Önümde.
Geldim sana.
Gelsenize ya burada amına koyayım. Main de bombaya da oturabilirsiniz.
Nereydi? Nerede bu? Nerede bu lan?
İçeride kanka ya. Üç kişiler ki. Ha biri de burada.
Kanka
Watch out!
yukarıda bunlar.
Help!
Üstümdeki nerede lan? İnfosu salsana bana.
Watch out! Watch out! Watch out! Help!
Kanka adam buradaymış lan amına koyayım.
Marked a location.
Bana nereden sıkıyor ya?
Help!
Bu durursun oğlum, adam en yukarıdaymış ya. Adamın nereden sıktığını bilmiyorum bana.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
İsmail sen ne yapıyorsun abi?
Kanka ben uzağa gideceğim diye kaçtım amına koyayım. Bana adam indi dört tane. Dört tane derken hepsi şey indi.
İsmail hiç Vallahi öyle direkt.
Oğlum.
Ha işte direkt marka. Ben adamın nereden yediğini bilmiyordum ki, ben adam bana nereden sıkıyor onu bilmedim.
Ben de amına koyayım. Lan böyle durumlarda niye kitliyorsun amına, fight kitlesene amına koyayım. Adamlar <clears throat> lan ne diyorum ben sana? Adam stadyumun içindeler işte. Biz girdik mi zaten her türlü vuracaklar bizi. Fight'ı bu durumlarda kitlememiz lazım.
Soldan soldan sola gittim.
Ya önün boşsa kaldır kanki ya. Önün boşsa kaldır.
Benim boştu işte, ben ondan bu kadar geldim.
Direkt girme de belki dolu da olabilir amına koyayım.
Onu bilmiyorum.
Ya girsin direkt zaten sıkıntı var. Haritayı şu an buradan vurur bir alsam bile bir
Lan belki video çıkartırız amına koyayım ya.
Çıkar ne olacak ama? Ben de çok kayıt açacağım. Ben de kayıt açacağım.
I'm recalling a teammate.
Vurmayı oynayacağım ya.
Dayı korkmayın amına koyayım, girin vuralım ya.
Thanks.
Bak, seri, seri loot yapın ya da biriniz benimle araba almaya gelsin. Aşağıda Toros vardı bak beyler dinleyin.
<laughs> Dayı ben ileri doğru uçuyorum. Şu ileri şu evler var ya.
Yavşak arabaya binerken öyle demeyeceğim ama göt.
Lavi sen de adamların yüzüne karşı siktirin gidin falan demek ayıp oluyor kanka. Şahsen ben böyle durumda siktir git kendin araba bul o zaman yarram derdim.
Terbiyemizi bozmuyoruz.
Beni siksin. Beni siksin de bu arabaya binelim. Ya
I got supplies.
O değil de.
Ben vurmaya gideyim mi?
Ne diyeceğim?
Ben belki vurmaya gideyim mi?
Dayı loot'unu sal da öyle git lan.
Lootum yok. Lootum hiçbir şey yok.
Hey, git vur o zaman ya.
La, Lavi geçenki gibi yapayım mı? Yol boş yer bulursam sizi oraya oynatırım. Sonra ben giderim.
Dikey mi? Benimki de bir dikey.
Evet. Bakın abi bak ya nasıl konuşuyorlar. Arabanız var mı? Arabanız var mı? Arabanız var mı?
Yok.
benim var
Yoksa şurada Toros.
Watch out.
ama Lavi.
Marked a location.
Şurada Toros.
Kumbala alırım ama Lavi almam. Kumbala alırım Lavi almam.
Ya bak. Özür, özür dilerim.
Öyle amına koyayım. Ya
Lavi, scope'un var mı? Versene bana.
Bu Elvin ya bu Elvin. Bu ya aman neydi işte bu Elvin.
Böyle 150 kill bin falan filan.
Herkes kaldırdı oğlum.
<laughs>
Aynı kaldırmaya 3 kişi indi biliyor musun benim?
Herkes, oğlum herkes kaldırıyor falan filan ama.
Bak benim geldiğim kaldırmayı
Ama işte Lavi kaldıramıyor.
kill aldınız mı?
Watch out.
Tamam doğru söyle Lavi. Lavi kaldıramıyor musun? Doğru söyle ciddiyim.
Arkadaşlar ben ciddiyetinize bir şey söyleyeyim. Gay bu.
Marked a
Gay.
Oğlum bunu kim soktu buraya?
location.
Aa Lavi rotasyon gidiyor Lavi.
Abi skopum yok amına koyayım.
Oğlum bura boş. Buraya gelsenize. Buraya seri gelin. Bura boş. Bura boş. Seri gelin. Var ya amına soktu.
Fazladan skop olan var mı?
Seri gelin. Ben bekliyorum. Sizin gelmenizi bekliyorum.
Benim
Siz gelince çıkıyorum. Boş oğlum, hızlı gelin. Sen Aygır'la karışma, yürü.
Oturdukla bir ve 0 puan. 0 puan.
Buradan adam kaldırıyorlar bak.
Zaten biraz daha buraya gelmeseniz beni öldürecekler amına koyayım. Gelin şuraya. Heh.
Az önce biraz
Buraya gideyim mi gitmeyeyim mi?
Bana bir scope verin ya. Bana bir scope verin ya.
Buraya gideyim mi gitmeyeyim mi? Her yerde 3-4 var. Her evde bak. Her evde. Şakasız 10-15 tane 3-4 var. Lan çantam ver.
Oğlum benimki de bitik.
Çantam ver vururum. Makro ver onu.
Yarra. Yar.
Head toward this point.
Ya IC nasıl konuşuyor kanka ya? Ya görüyorsun değil mi Gumball?
<laughs>
Bak IC nasıl konuşuyor kanka ya?
Ya o çanta
Acil stresi sokuyorsunuz amına koyayım ya.
hani AC'nin enayi çantası. Enayi çantası. Enayi.
Oğlum şurada da vardı lan.
Yok kanka ben oynamıyorum. Biliyorum. Arabalar bir dakika beyler. Arabalarınızda yakıt var mı? Ananı sikerim.
Dur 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 lo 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 lo. Ama kanka senin o ananı var ya.
Aman Infoda.
Nerede?
Marked a location. Watch out!
Kanka,
Ama hasar bug'ı sayıyor. Orospu.
Ben arabalarınıza yakıt basacağım. Arabanız nerede canlarım? Siz vurun neydim ben buralarda.
Oğlum o değil de burada zengin arabası buldum lan.
O benim arabam.
Al. Oğlum bende kazma var lan.
Tabii manyaksın sen.
Oğlum bende kazma var. Lov da kazarım lan. Fantazi yaparız.
O değil üstümüz gelecek ha.
Sus. Oğlum bir sus, salak mısın? Tövbe tövbe.
Çıkıyorlar lan.
Nerede?
Ya senin gibi oyunu sikeyim kanka. Hasar bug'ına soktum amına.
Marked a location.
Buraya gel. Bizim yerimiz çok iyi bu arada beyler. Savunursak çok iyi. Oğlum ben orada da bunu yapıyorum ya. Vallahi bak ben neyim ama.
Ha buradan da rotasyon gidiyor.
Watch out!
İşaret canım.
Ön teker gitti baygın.
Buradalar. Burada hepsi.
Watch out!
Solda var, sol var, sol var,
Watch out!
Burada dur.
sol var. Orayı boş ver artık.
Help!
Yapma lan.
Canları bir, canları bir çok vurdum. Öyle böyle vurmadım.
Bunlar altında ya.
Nate? Nate? Geldi mi?
Watch out!
Gel kanki bana doğru gel, bana doğru gel.
Eren.
Çok vurdum ya onlara ben.
Şuradan çıkıyor. Eren şimdi.
Ya bunlar max kişi, bir baygın verin direkt girelim amına koyayım ya.
Bize bak Kumar şimdi bu baygın senin için gelecek.
2 ya da 3.
Bekle.
2 ya da 3. Net info. En az 2, en baba 3.
Nereden?
4 olamaz.
Gir ya, gir ya amına koyayım, gir gir kanki.
Hadi. Hadi girek.
Hele 3.
Biriniz burayı tutsun beyler. Biriniz burayı tutsun.
Gir kanki, gir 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 gir.
Yani bir. Şu duvar bir de.
Watch out!
Bir duvar.
Gitti.
Biriniz gelsin beraber girelim artık.
Geldim bekle. Neydi attım?
Help! Watch out!
Ananı sikeyim.
Son bir.
Kanka benim çağırmam var bu arada.
Awesome.
Benim çağırmam var. Ama çağıramazsınız herhalde siz.
Eski yerimize geri geçelim.
Kaldırsanıza şu.
Buraya gidip gelebilir misiniz?
Şöyle kaldırak mı?
Bak buraya biriniz seri gidip gel eve gidin o zaman. Eve geri dönün, eve geri dönün. Lootunuzu yapın, eve geri dönün. Deneyebilirsiniz. Biriniz deneyin isterseniz. Gumball seni alırsın herhalde şuraya. Alan gelmeden. Bir dakika var.
Kanka adam olabilir.
Bir dakikada çağırırız. Eve dön, eve dön, eve dön. Eve dön. Canım eve döner misin sen? Boş ver. Sen eve dön.
Sen durma durma, geç yerine, yerimize geç. Yerimize geç, boş ver, yerimize geç şimdi. Oğlum ben çağırmam olduğunu unuttum.
Bize doğru, bize doğru kup geliyor.
Helalsin. Gumball helal. Gumball helalsin canım.
I'm recalling a teammate.
Hızlı dön, hızlı dön. Alan kapanmadan dönmen lazım. Alana düşeriz.
Thanks.
Yok lan çantam var.
Ha var ki ya zaten.
Geliyorum.
Ben direkt loot'a mı ineyim yalnız ama? Loot deneyeyim mi?
Loot'a in ya. Loot'a in amına koyayım.
Oo. Oğlum.
Ya bir ya iki ya tek.
Helal.
Tek. Nerede ki?
Tek kişi miydi lan?
I got supplies. Watch out.
Bitti mi? Ha şuraya çıkacak, şuraya çıkacak.
Oğlum bunlar yeni
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Uaz Uaz.
Çıkıyoruz beyler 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 çıkıyoruz.
Watch out.
Ben yere bakarım.
Their vehicle is smoking.
Patladı.
patladı.
Kanka şuraya tek kişi
Watch out.
Bir daha var orada, bir daha var orada, bir daha var orada.
şuraya oynasanıza ya.
Burada bir daha var. Gel kumbal çık. Çık çık şu arabayla çık gel.
Watch out.
O kupta son bir kaldı gel.
Arabam var, arabam var, arabam var, oyna.
O kupta son bir kaldı bu arada.
İşimiz dolu.
Siz.
İş dolu.
Watch out.
İşaretleseniz ora nereydi?
Help.
Bura var.
Watch out.
Bizim vurduğumuz yere adam gelmiş. Bizim vurduğumuz yere adam gelmiş beyler. Araba gidiyor.
Watch out.
Buraya gitti.
Araba gidiyor.
Direkt,
Kavra geçtim. Geçemedim.
Helalsin oğlum.
Helal. Helalsin.
Nerede işaret atsan direkt gireceğim.
Çok kupu.
Bana gelemiyorsun herhalde. Bana gelemiyorsun herhalde. Lan bana. Git git.
Watch out! Watch out!
Şurada adam var.
Aynen.
Beni alsana. Bak. Bu mal beni alır lazım. Ben koşuyorum. Bu mal beni alır mısın canım? Bu mal beni alır artık amına koyayım.
Bak ne yap? Nova yap, Nova yap. Aynen aynen. Geçin geç.
Bu mal ağzına sıçayım.
Finişçi. Yapma yapma yapma. Tam ent ent.
Bu mal beni niye almıyorsun kanka? Sana 2 saat al diyorum ya.
O. Sakin. Sakin. Sessiz ol. Adamlar oynasın.
Buggy çek, buggy aldı amına koyayım. Nate varsa atın ya şunu.
Eğer şunu vurursanız ön lova yatın. Bak eğer onu vurursanız ön lovunuza yatın. Bak karşı ön lovunuza yatın. Arabalar sağ.
Lavi Nate istersen.
Bak onu vurursanız direkt ön lova yatın. Tamam mı, arabaları sağlı koyup. Hadi. Helal.
Bitti bitti bu.
Ön lova geç. Ön lova geç. Ön lova koy. Geç. Oraya alan kalıyor. Bitti. Aynen canım. Sağlı koy arabayı. Vurdunuz. Hadi. Hadi sakin. Sağ var. Sağ var. Sağ var. Sağ var. Sağ var. Aynen. Onları at. Sakin. Tam sus ses. Sakin öne. Aldınız. Araba geçiyor altımız. Araba geçiyor sağa.
Watch out!
Araba geliyor. Mahmut çok aç oynuyor. Canım sakin. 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 Heh yat.
Emre hatta.
Çek. Finişte. Koş. Koş. Solum var. Helal. Taşa geçtiniz. Sen de helal.
Şurada var.
Hadi hadi hadi.
Watch out!
Sessiz.
Good luck, mates.
Helal.
Önüm bir de sağ tarafım.
Silahı bırak zıpla.
Watch out!
Silahı bırak zıpla. Daha kolay. Silahı bırak daha kolay. Helal.
Nereye bitti? Nereye bitti? Nereye bitti?
Sağını bitirdi. Sağ, vurduğunu bitirdi.
Awesome.
Sakinliği bitirdi.
Sol kesin yatıyor. Helal. Tam 3'e 2, 3'e 2 alırsınız. Ya 1-1. Dropta yatıyor biri. Dropta yatıyor biri. Gördüm. Dropta yatıyor. Tamam. Helal.
Awesome.
Hadi beyler win.
Watch out!
Hadi beyler.
Şura kaldı, şura kaldı. Smoke mu?
İşte.
O zaman onu patlattı onu.
Kanka son biri. Bekle, sakin oyna. Sakin oyna. Ha bak sağ dedim ben.